PlayStation üç piyasaya çıktığında hem fiyat olarak hem de oyun içeriği bakımından çok güçlü bir giriş yapamamıştı. Özellikle Microsoft Xbox üç yüz altmış ile hem uygun fiyatı hem de özellikle getirdiği yeniliklerle piyasayı domine etmişti. Sony ise PlayStation üçün beş yüz dolarlık fiyatıyla büyük eleştirilere maruz kalmıştı. Daha sonrasında ise hem özel oyunları hem de üçüncü parti firmaların desteğiyle Sony son zamanların en çok satan konsollarından birine dönüştürmeyi başardı PlayStation üçü. Bu videoda ise tüm zamanların en iyi on PlayStation üç oyununa bakacağız. Bu liste ünlü yabancı oyun basınlarının ortak listelerinden baz alınarak yapılmış olduğunu şimdiden belirtmeliyim. Liste sizi hayal kırıklığına uğratacağını düşünüyorsanız köşeden çıkan Babürler listelerine göz atmanızı tavsiye ederim. Son olarak kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ha, bir de çana tıklarsanız çok sevinirim. Herkese şimdiden iyi seyirler. iki bin dokuzdan önce dövüş oyunları gerçekten çok zor bir durumdaydı. Street Fighter dördün çıkışıyla beraber dövüş oyunlarına olan büyük bir hasret de son bulmuş oldu. Gelmiş geçmiş en iyi dövüş oyunlarından biri olarak kabul edilen Street Fighter ikiden sonra dördüncü oyun genel anlamda çok ama çok beğenilmişti. Ultra Street Fighter dört ise hem eksik olan karakterleri oyuna ekliyor hem de oyunu daha kusursuz bir hale getiriyordu. iki bin ikiden beri Insomniac Games'in Ratchet and Clank serisi PlayStation serileri arasında en sevilen markalardan biri olmayı başarmıştı. PlayStation üçe çıkmış serinin en başarılı oyunlarından biri olarak kabul edildiğini söylemem gerek. Ratchet and Clank Crack in the Time sanırım PlayStation üçe çıkmış ve serinin en başarılı oyunlarından biri olarak kabul edildiğini söylemem gerek. Kişisel silahınızı üretmek gibi birçok yeniliğini de beraberine getirse de seri genel anlamda en sevilen hikaye örgüsüne sahip oyunlardan biri olduğunu da belirtmem gerek. Batman serisi hakkında sanırım çok fazla konuşmaya gerek yok ama Batman Arkham City hem genel anlamda seriyi daha ileriye taşıması ve en önemlisi daha önce hiçbir oyunda görmediğimiz dövüş sistemini bizlere daha akıcı bir şekilde sunmasıyla oldukça başarılı bir Batman oyunu olarak karşımıza çıkmıştı. Serinin üçüncü oyunuyla beraber büyük bir sessizliğe gömüldü Batman serisi. Kendisini tekrardan aramızda görmeye gerçekten de sabırsızlıkla bekliyoruz.
İlk oyunun kat ve kat üstüne koyarak karşımıza çıkan Little Big Planet ikinin en çok sevilme nedenlerinden biri de elliden fazla seviyeli bir hikaye moduna sahip olması ve sağlam bir, güçlü bir ilerleyiş tarzında oyunculara çok iyi bir şekilde aktarmasıydı. Ayrıca arkadaşlarınız ile uzun bir süre online olarak eğlenebileceğiniz nadir oyun serilerinden biri kendisi. Daha önce hiçbir şekilde Little Big Planet serisini oynamadıysanız Little Big Planet ikiye kesinlikle bir göz atmanızı öneririm. Valve'ın sanırım oyun dünyasına kazandırdığı en nadide oyun serilerinden biri Portal. Valve'ın her ne kadar elindeki bütün markaları ikinci oyun ile sonlandırsa da Portal serisinin ben bir gün devam edeceğini düşünüyorum. Portal iki ilk oyuna göre oldukça büyük bir oyun. En önemlisi ise derli toplu bir hikayeyi bizlere sunması. Sonrasında ise oynanışa getirdiği ince dokunuşlar ve oynanışı daha zevkli hale getirmesiyle Valve son yılların en eğlenceli oyunlarından birini biz oyunculara sunmayı başarmıştı. Umarım Valve bir gün şu inadından vazgeçer ve Portal serisinin de dahil olduğu bütün serilerin yeni oyunlarını bizlerle buluşturur. G T A beş hakkında fazla söyleyecek bir sözüm yok. on yıldan fazladır hayatımızda ve artık G T A altının çıkmasını beklemekteyiz. Demon's Souls'tan sonra çıkan ilk Souls-like türündeki oyun olan Dark Souls hem oyun dünyasına Souls-like türünü tanıttı hem de zorluğuyla birçok oyuncuyu delirtti diyebiliriz. Üçlemenin temel taşı olacak olan Dark Souls serisi hem Souls-like türünün savaş ve ilerleme sisteminin temel taşını attı hem de türünün kurucu isimlerinden biri olarak da yer aldığını söylemeliyiz. Rockstar'ın G T A serisinden sonra biraz da Vahşi Batı'da geçen bir şeyler yapalım diyerek ortaya çıkardığı Red Dead serisi kuşkusuz PlayStation ikinin en sevilen oyunlarından biri olmayı başarmıştı ilk oyun. Red Dead serisinin ilk oyunu olan Red Dead Revolver, PlayStation ikinin en sevilen oyunlarından biri olmayı başarmıştı. Yıllar sonrasında gelen Red Dead Redemption oyun dünyasının en başarılı serilerinden birini kuşkusuz doğurmuş oldu. Bunun en büyük nedeni ise elbette ki hikaye anlatımındaki ustalık ve oyunun atmosferinin gerçekten de Vahşi Batı'yı yakalamasıydı. Zaten sonrasında çıkan Red Dead Redemption iki ise tüm zamanların en başarılı oyunlarından biri olarak gösterilmekte. Eğer elinizde bir PlayStation üç var ise Red Dead Redemption'ı kesinlikle bir denemenizi tavsiye ederim.
İlk Uncharted oyunu çok sevilse de Sony'nin bir türlü istediği popülariteyi bir türlü yakalayamamıştı. Ama hem Sony hem de oyunun yapımcısı Naughty Dog ısrarlı sonucunda çıkan ve sadece PlayStation üçün değil oyun dünyasının en popüler serilerinden biri haline getiren Uncharted iki ile karşımıza çıktı. Açılış sekansındaki tren sahnesi olsun, oyundaki macera, keşif hissi, hatta oyundaki yan karakterimiz Elena ve Sully olan ilişkilerimiz olsun, hepsi yerli yerinde ve gerçekten muazzamdı. Uncharted iki tüm zamanların en sevilen Uncharted oyunlarından biri olduğunu da belirtmemiz gerek. Özellikle şu son aylarda Last of Us'ın adını tekrardan sıklıkla duyar olduk. Remake olarak hem PlayStation beş hem de P C için çıkacak olan Last of Us aslında ilk olarak PlayStation üç için karşımıza çıkmıştı. Elbette çıkışından sonra oyun dünyasını da adeta kasıp kavurduğunu hatırlıyorsunuzdur. Joel ve Ellie'nin hikayesi, yani bir baba ve bir kız ilişkisini oldukça güzel bir şekilde biz oyunculara aktarmıştı. Diğer videolarımda da her zaman dediğim gibi eğer bir adet PlayStation üçün varsa ilk oynayacağın oyun kesinlikle Last of Us olmalı. Evet Babürler, tüm zamanların en iyi on PlayStation üç videosundan aktaracaklarım bu kadar. Sizler için tüm zamanların en iyi PlayStation üç oyunları hangileri? Cevaplarınızı yorumlarda yazmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.